Mühendisler dünyanın en büyük yapılarından ve en güçlü makinelerinden bazılarını inşa etmeleri istendiğinde göreve göre boyutlandırılmış araçlara ihtiyaç duyarlar. İşte gezegendeki en büyük ve en güçlü endüstriyel ve bilimsel araçlardan bazıları. Dünyanın en güçlü mıknatısı. Güney Fransa'da güneşin çekirdeğinden on kat daha yüksek sıcaklıklara ulaşabilen bir füzyon reaktörü inşa etmek için cesur bir deney yapılıyor. Yeni bol temiz enerji kaynağı sağlamayı vaat eden reaktör, bir uçak gemisini altı fit havaya kaldıracak kadar güçlü bir mıknatıs. Merkezi solenoid olarak bilinen mıknatıs, reaktörün içindeki aşırı ısıtılmış plazma halkasını hapsetmekten ve şekillendirmekten sorumlu. Yaklaşık altmış fit uzunluğunda ve on dört fit çapında olan silindirik mıknatıs, dünyanın manyetik alanından kabaca iki yüz seksen bin kat daha güçlü olan manyetik alan gücü üretebiliyor. Dünyanın en ağır hidrolik silindiri. Hidrolik silindirler, buldozerler, damperli kamyonlar ve vinçler gibi ağır inşaat ekipmanlarının önemli bir bileşenidir ve büyük kolları, kovaları kaldırmak ve indirmek için kullanılır. Ancak çok azı yaptığı devasa hidrolik silindir kadar büyük veya güçlüdür. iki yüz metrik ton ağırlığındaki devasa hidrolik silindiri şimdiye kadar yapılmış en ağırlardan biridir ve üç yüz otuz bin poundluk Herkül çekme kuvvetine sahiptir. Hidrolik silindirler bir kolu uzatmak veya geri çekmek için silindir içinde basınçlı sıvı kullanarak çalışır. Hidrolik kolu altmış altı fit uzar ve silindirin maksimum uzunluğunu yüz elli fit veya bir futbol sahasının yarısı kadar yapar. Tarama gemisine monte edilen hidrolik silindir iki tur otobüsünü alacak kadar büyük bir kepçeye güç sağlar. Dünyanın en güçlü lazeri. Mühendisler Lawrence Livermore laboratuvarındaki ulusal ateşleme tesisindeki lazer dizisinin odaklandığı yapının dışında çalışıyor. Dünyanın en güçlü lazeri aslında kabaca bir kurşun kalem silgisi büyüklüğündeki bir hedefe yönelik yüz doksan iki ayrı ışındır. Kaliforniya'daki Lawrence Livermore Ulusal Laboratuvarındaki Ulusal Ateşleme Tesisi içinde bu lazerler saniyenin yalnızca milyarda biri kadar süren ancak iki milyon joule enerji sağlayan kör edici bir ışık flaşı yayıyor. Hedef bölgedeki sıcaklıklar anında yüz seksen milyon Fahrenheit'a yani yüz milyon santigrat dereceye ulaşıyor. Bu ultra güçlü lazerin görevi hidrojen atomlarını bir araya getirmek ve büyük miktarda enerji açığa çıkarmak için yıldızların içinde bulunan koşullara benzer şekilde aşırı ısı ve basınç uygulamaktır. Bilim adamları bu teknolojinin sınırsız, karbonsuz bir enerji çağını başlatacağını umuyor. Dünyanın en güçlü dövme presi.
Dünya Savaşı'ndan sonra savaş uçakları ve ticari uçaklar daha hafif, daha güçlü ve daha hızlı olacak şekilde tasarlandı. Daha küçük metal levhaları perçinlemek yerine tek bileşenler yedi katlı hidrolik presler kullanılarak damgalandı. Çin şu anda seksen bin tona kadar basınç uygulayarak devasa bölme duvarlarını ve motor parçalarını presleyebilen dünyanın en büyük ve en güçlü dövme presine sahip. Dövme presleri hidrolik kollarla aynı prensiplerle çalışır. Basınçlı sıvı kullanarak bir düzine ağır hizmet tipi hidrolik silindir bir kırma darbesiyle aşağı doğru çeker. Bu seksen bin tonluk kuvvet kızgın metal külçeleri her parçaya şeklini veren çelik bir kalıba sığdırmak için fazlasıyla yeterlidir. Dünyanın en yüksek kapasiteli bataryası. Avustralya'da bir şirket Küçük Kurri Kurri kasabasında dünyanın en yüksek kapasiteli pilini kurma planlarını duyurdu. Yüzlerce lityum iyon pil yığınından oluşan ünite bir nokta iki milyar watt kapasiteye sahip olacak. Kaliforniya merkezli bir enerji şirketi ayrıca şebeke ölçekli pilini yüz binlerce evin tek başına pil gücüyle çalışmasına yetecek olan bir nokta altı milyar watt'a çıkarmayı planlıyor. En büyük rüzgar türbini bıçağı. beş Kasım iki bin on dokuzda Boston'ın Charlestown semtindeki bir rüzgar test tesisinde dünyanın en büyük açık deniz rüzgar türbini kanadını tanıttı. Şirket yüz on yedi yard uzunluğunda elli tonluk camdan yapılmış kanadı göstermek için hazırdı. Rüzgar türbinleri sabit rüzgar esintilerini temiz, yenilenebilir enerjiye dönüştürebilen canavarca mühendislik harikalarıdır. Tabandan türbin kanadının ucuna kadar iki yüz altmış metre ölçülerinde gökdelen boyutunda türbinlere sahip bir açık deniz rüzgar çiftliği inşa etme sürecinde. Bu devlerdeki kanatların her biri yüz yedi metre ölçüsünde ve bu da onları dünyanın en uzun türbin kanatları yapar. Rüzgar enerjisinde kanat boyutu önemlidir. Daha büyük türbin kanatları daha fazla hava yakalar ve daha uzun kanatlar rotoru döndürmek için daha fazla tork üreterek genel verimliliği artırır. Şirketin Almanya kıyılarına kurmayı planladığı türbinlerin her biri şirkete göre Avrupa'da on altı bin eve yetecek kadar elektrik üretecek. Dünyanın en büyük rulmanları. Dünyanın en büyük vinç gemisi olan Sleipnir yirmi iki Mart iki bin yirmide Rotterdam limanına yanaştı. Rulmanlar ağır, hızlı hareket eden parçaların sorunsuz bir şekilde kaymasını ve sürtünmesini azaltmasını sağlayan mühendislik harikalarıdır.
Dünyanın en büyük rulmanlarından bazıları büyük, hızlı dönen matkap uçlarının bir parçası olarak madencilikte kullanılmaktadır. Ancak şu anda dünyanın en büyük yatakları her biri on bin metrik ton kaldırabilen devasa nakliye vinçleri olan dünyanın en büyük iki tekne vincinin tabanına monte edilmiştir. Hem rulmanlar hem de devasa tekne vinçler Sleipnir adlı yarı dalgıç bir vinç gemisine kurulmak üzere bir şirket tarafından inşa edildi. Makaralı rulman halkasının çapı yaklaşık otuz metredir ve tekne vinçlerinin on beş bin metrik ton ağırlığındaki tüm sondaj kulelerini kaldırırken üç yüz altmış derece dönmesine izin verir. Dünyanın en büyük yüksek fırını. Koreli bir çelik fabrikası dünyanın en büyük yüksek fırınına tonlarca ham maddenin bin iki yüz santigrat derece üzerindeki sıcaklıklarda erimiş demire indirgendiği yüz on metrelik yüksek bir demirhaneye ev sahibi yapmaktadır. iki bin on dokuz yılında bir çelik fabrikası altı bin metreküp üzerinde bir iç kapasiteye ulaşacak şekilde yükselterek onu gezegendeki en büyük kapasiteli yüksek fırın haline getirdi. Sıcaklık, fırının dibine yakın bir yerde bulunan güçlü gaz brülörlerinden oluşan bir halka tarafından sabit bin iki yüz santigrat derece olarak tutuluyor. Aşırı ısınan hava yukarı doğru itiliyor ve ham maddelerin ve yakıtın fırın içinde yüzmesine neden oluyor. altı saat sonra erimiş demir ve bir yan ürün dibe çöküyor. Yüksek fırın yedi yirmi dört çalışıyor ve tüm yan ürün gazı çelik fabrikaları için elektrik üretmek üzere yeniden yakalanıyor.